Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'ndan araştırma grubumuzca son 15 yıldır bor ve insan sağlığı üzerine değişik araştırmalar yapmaktayız. Bor insan sağlığı üzerine bor sahasında gerçekleştirdiğimiz araştırmalar sonucunda bu bölgede yaşayan insanlarımızın 6 ila 8 miligram civarında günlük bor tüketimini gerçekleştirdiği ve herhangi bir hastalıkta yığılma görülmediği gibi bazı kronik hastalıkların ortaya çıkmasında başta rahim ağzı kanseri, prostat ve meme kanseri olmak üzere azalma görüldüğü ve yine özellikle halk arasında kireçlenme olarak bilinen osteoartritin görülme sıklığında azalma olduğunu söyleyebilirim. Bu verilerin bir kısmı yine yurt dışında farklı araştırma grupları tarafından da konfirme edilmiştir, doğrulanmıştır. Bunun dışında laboratuvarda gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda yine bor kanser ilişkisi üzerine, prostat kanseri üzerinde prostat büyümesi olarak bilinen benig prostat hiperplazisinin önlenmesine yönelik olarak yeni ilaç prototiplerinin denenmesi çalışmaları devam etmektedir. Ve bunlardan da olumlu sonuçlar aldığımızı ilk planda söyleyebilirim. Borun hem hastalıklardan koruyucu etkisini hem de tedavi edici potansiyelini görebilmekteyiz. O zaman biz boru nereden, nasıl alıyoruz doğal kaynaklardan? Bunun üzerinde durmamız gerektiğini düşünüyorum bir parça. Özellikle kuru yemişlerde, başta fındık olmak üzere, fıstık, kuru kayısı, özellikle kuru üzümde oldukça bol miktarda bulunuyor. Yine baklagillerden kırmızı barbunya ya da kırmızı fasulye diyebileceğimiz türde oldukça yüksek miktarda, mercimekte özellikle yüksek miktarda bulunuyor. Bunu söylememizin nedeni şu, bor dışı alanlarda yaşayan insanlarımızın ortalama günlük bor alımı 1,25 miligram seviyesinde. Dengeli bir beslenme yaptığı takdirde bu miktarı alabilmekte. Dolayısıyla biz bu miktarların üzerinde bor alabilmeleri için 3 miligrama kadar en azından ilk planda borca zengin gıdalardan bir diyetin uygulanmasını öneriyoruz. Yaptığımız çalışmalarda doğal bor bileşiklerinin DNA hasarını engelleyici özelliği olduğunu görmekteyiz. Hem bizim grubumuzun yaptığı çalışmalarda hem de bizim grubumuzun dışındaki yine yurt dışındaki farklı grupların yaptığı çalışmalarda bu net bir şekilde gözükebilmekte. Bilindiği üzere pek çok kronik hastalığın temelinde başta kanser olmak üzere DNA hasarı yatmakta. DNA hasarının sebeplerini zaten biliyoruz. Nedir? Çevresel ajanlar, Tüketilen suni gıdalar, katkılar, bunlar çevre kirliliği, bunlar DNA'da hasara yol açabilmekte, başta sigara olmak üzere. Bunların zararlı etkilerinden korunması açısından ve DNA onarım sistemimizin daha düzgün çalışılması açısından diyetlerde mutlaka bor zengin gıdaların tüketilmesinin yararlı olacağını düşünüyoruz. Vatandaşlarımızdan bazen farklı mesajlar almaktayız. Özellikle kanser hastalarımız kendi başlarına sentetik bor türevlerini tüketmeye yöneliyorlar. Bu konuda özellikle uyarım şudur. Mevcut tedavilerini asla ve asla takip ettikleri hekimlerin önerileri ve görüşleri doğrultusunda devam etmeleri, asla ve asla kendi başlarına bir takım yönelimleri de bulunmamaları gerekiyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum ve teşekkür ediyorum. Evet, bu vesileyle vurgulamak isterim ki araştırma projelerimize özellikle destek verdiği için başta Ulusal Bor Enstitüsü, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK'a ve Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımla.